Şey, tıraş istiyoruz. Kafa buraya bir çizgi, buraya bir çizgi.
Tamam.
Tamam. Sıfır kesme de sakalı.
Kendine gel.
Makine bulsam ben de şey yaparım ki.
Kadir abi yeni kuaför mü açtınız?
Kendimi kesiyorum.
Kanka.
Sen şöyle çekiyorsun, ne oldu? Şöyle böyle kestim.
Garibanların bundan sonra berberi olacağım.
Çok güzel.
Hemen hemen 2 dakika.
Doğuş kardeş, kuaförden memnun musunuz?
Neden? Onlar daha bakacağız. Sözü gören ne diyebiliriz ki? Ama şu an
Yeni mi geliyorsunuz yoksa devamlı geliyor musunuz?
sakalı kaçı kestiğini bilmiyorum. İlk gelişim ya. Baktım böyle beleşmiş. Biz de biliyorsun beleş olması biraz daha avantaj oldu.
İyidir.
Sen ne abi görünmüyor Cengiz?
Ben de iş güç uğraşıyorum be kardeşim.
Yoksa işe oluyor ya.
Niye oğlum, adam 24 saat çalışıyor.
Cengiz sen çok çalışan insan.
Kaldırımları sayıyorum anasını satayım.
Kaldırım öyle.
<laughs>
Kaç taş var bir şişiyle tahsil arasında?
Henüz daha bitirim yapmadım.
Ama senin matematik yetmez yani. Kaç tane taş var burada?
Yeter yeter, sen rahat ol kardeşim.
Korona geri geliyor ha Cengo.
Yok ya.
Gelsin ya.
Ciddiyim. Hem de fazla fazla artı arta geliyor.
Özlemişim.
O zaman hemen eve kendimizi kapatıyoruz.
Gümbür gümbür. Zaten en öldürücü varyant bu olacak. Bak görürsün.
İnşallah istediğim sana ölür de hayatım biraz daha rahatlar.
Öyle deme oğlum.
Niye öyle diyorsun ya?
Bir başkasının ölümüyle bir başkası mutlu olmaz. En fazla kahrolur.
Ya. Diye karısı dinze diyor yani ölen aksine ağlamayın. O, mutlu olun diye. Yaşa dünyaya gitti diye. Ben o yüzden mutlu oluyorum. Olacak yani. Hayatımız.
Sen ölümlerle mi mutlu oluyorsun?
Bu dünya falan diyor değil mi? Asıl dünya orası. Asıl dünya gittiğine niye üzülüyor ki?
O zaman sen önce git.
Ya ben keşke gitsek. Orada ben de kendim öleyim. Otomatik olarak sorun bitsin arası. Niye o kadar insan ölsün arası?
Cengo ben hastayım lan kaç gündür. Ateşim var, soğuk terliyorum, üşüyorum. Ensene, ensene.
Hani bu kuaförün maskesi var yok. Kurallar hiç uymuyor. <laughs> Bir de bak hastamış. İnşallah korona kapmamıştır.
Korona.
Abicim senin bir buhara girip terlemen lazım.
Sonra derler koronaya yayılış yeri Taksim Elmadağ Parkı.
Terledikten sonra direkt yatağa atman lazım kendini. 2 tane de aferin içeceksin. Ondan sonra gireceksin yatağa, çıkacaksın.
Yanlış şey. Güzel bir spor yapacak, terleyecek ve buz bir suyun altına bir girecek.
Şşt, bağırma. Abine cevap verme.
<laughs>
Abi ya kalsın.
Eğ kafanı eğ.
Abi abi.
Abicim siz bu kuaförü ne zaman açtınız?
Kanka.
Ben yine açmadım. İşte bizim üzerine
Bunda da öyle bir vücut var. Rus askerlerine benziyor.
bunlar bizim üzerinde şey yapıyor işte biraz idman yapıyor, alıştırma.
Aynen, sen şu an kobaysın kanka.
Yani biz kolay olduk şu an.
Yok lan, ben cezaevinde de kaç tane mahkum tıraş ediyordum.
En son böyle tatlı olmuşum tıraş işte. Bakalım şimdi ondan sonra kafayı nasıl verecek miyim?
Ama şu anda iyi görünüyorsun. Aslında Kadir abi bunun biraz da kaşlarını alman lazım. Çok uzun.
Kaşıklar kısalsa da makineyi alırsa komple sıfır olur orası. <laughs> O yüzden makine ayarı yok mu? Ayarı vardır.
Cengo.
Efendim?
Gözün ekranda olsun yavrum. Bu Sony'ler çünkü ısındığı zaman garipleşiyor biraz.
Ben görüyorum abi. Sıkıntı yok abi.
Sonra kaç? Z5 mi?
XZ Premium.
İlk çaldığım telefon biliyor musun? Telefona bir tane para koymuştum 2000 lira.
Hırsız mısın sen?
<laughs> 1650'ye o telefonu aldım. 200 lira çaldırdım aslında.
Kardeşim öyle şeyler yapmayın. Çalmayın. İsteyin.
Ben çaldırdım ben.
Oğlum sokak hayatında maalesef insanlar ilk düştükleri zamanlarda hatalara düşebiliyorlar.
Ama sokakta dedim ki evim vardı. O arada çaldırdım. <laughs>
Çaldırdın.
Ha biz çaldın aldık.
Ha çaldırmış, çalmamış oğlum,
Pardon, kusura bakma.
Ya bak lan bizi iftira atıyor.
çaldırmış.
Pis iftira atıyor.
<laughs> Kusura bakma.
Dur. Sen hangi kaşına çizik istiyorsun?
Bu.
Her ikisine de atabilirsin abi.
Yok yok. Hayırdır da. Özgürleşelim mi? Görüşürüz. Bakayım inşallah. Değişik bir şey yapar da.
Bakalım.
Saçımı kafayı buraya.
Dur. Tamam hemen 30 saniye.
Abi 3 5 2 bitti, tamam.
Yok da alakası. Sonra tüşleri atacağım. Ben de şöyle sildim kafamdan uzun saç kaldığını. Üzerine silince şey yapıyor, sallanıyor çünkü.
Oha oha oha. Nereden heykel? Sen Sherlock Holmes musun?
Yok. Doğuş, doğuş, yok.
Kafaya bak. Kafa kafa değil, atom bombası mübarek. Zehir gibi çalışıyor.
Abi zehirin nasıl çalıştığını biliyor musunuz?
Sonra işte ne gidiyor? Ha?
Atom bombası neyle çalışır?
Atom aracıyla çalışır.
Atom karıncayla çalışır.
<laughs> Atom aracı ateşi yok. Atom bombası oldu.
Tamam çıkar hemen şu, gel kafanı yıkayayım şurada. Gel.
Gel beyefendi. Buyurun.
Üstüm başım kıl oldu aslında. Niye ayağına tıraş oldum lazım?
Gel hemen, gel buraya gel.
Ben soktum silme şimdi.
Buyurun buyurun buyurun.
Tamam gel buraya, hemen gel. Seri bir şekilde gel buraya.
Ben soktum silme şimdi. Her taraf kıl oldu ya.
Gel. Gel. Gel.
Hala bir de çekiyor pezevenk.
Gel. Yunan askeri gibi oldun zaten, gel.
Allah.
Oo.
O yok.
Elini yüzünü tam yıka.
Devam.
Kuaförde niye sıcak su yok ya? Nasıl kuaför?
<laughs> Al natural oğlum her şey.
Şampuan var diyor ya.
Tamam.
Şampuan var, şampuan da var yıkadık ya.
Tamam bak ne güzel oldun işte.
Şu fakirin gözü kuru kuru
Harbiden lan Rus askerleri gibi oldu.
İnsan bir şampuan yıkarsın.
Arkadaşlar videonun yapımcısı Hediye ablaya buradan teşekkür ediyorum. Hediye ablaya teşekkür et.
Teşekkür ederiz de kuaförde şampuanı yok kardeşim.
Gel getir makineyi getir.
Kuaförde şampuan yok artık.
Sıhhatler olsun. Vallahi on numara oldu Doğuş.
Hayvan abi.
Abi tamam mı? He?
Tamam tamam kanka, sizi seviyorum. İyi seyirler arkadaşlar.